Ay, çekil şuradan. Bıktım senden. Beni asla yenemeyeceksin Lady Bug.
Sen öyle san.
Gel bakayım buraya sen.
Aa, bırak. Aa.
Sen şimdi layığını göreceksin.
Ya, ay, aa, nereye çıkıyorsun? Antibug!
Benimle bir daha uğraşacak mısın ha?
Her zaman karşında hep beni bulacaksın.
Demek öyle. Sen görürsün. <laughs> İşte Antibug'la kimse başa çıkamaz. <laughs> Evet, bardaklar da tamam.
Bunları da koyayım. Merhaba. Biz bugün yeni bir işletme açıyoruz.
Kafe.
Ve güzellik merkezi.
İkisi.
Bir arada.
Evet, o zaman açılışımızı herkese o zaman gönderelim de müşterilerimiz gelmeye başlasın. Kafe güzellik merkezimize bekleriz. Herkese gitti.
<laughs> Süper. Merhaba. Yeni işletmeniz hayırlı olsun.
İlk müşterimiz Lady Bug.
Bu halin ne Lady Bug? Antibug'la biraz birbirimizle uğraştık diyelim. <laughs>
Peki sonuç ne oldu?
Geçici bir süre kendisinden haber alınamıyor. <laughs> Şu saçımı biraz düzeltebilir misiniz? Biraz değil de bayağı bir işi var. Gel şöyle otur bakalım.
Ben de hemen öncesinde bir su vereyim, bir soluklansın. Hı, sular bu tarafta.
Ay acıyor. Çok pardon ama çıkartmam lazım. Bayağı dolanmış.
Evet. Tepsiye bardağımızı ve suyumuzu da koyduk. Hadi bakalım. Lady Bug, işte suyun.
Teşekkür ederim. Ah, o kadar karmaşadan sonra bu su iyi gelecek.
Afiyet olsun. <laughs> Ben de boşları alayım.
Şu saçı yeniden toplasak iyi olacak. Bir açalım.
Ay, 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 çok dolanmış değil mi? <laughs>
Aa, Lady Bug, eğer acıktıysan sana güzel enerji veren meyveli bir smoothie ve hamburger yapabilirim. Ne dersin?
Harika olur derim.
Tamam, hemen geliyor.
Sevcan, saçımı örer misin? Tabii ki. Hemen örüyorum.
Lady Bug, bak sana bunu göstermek istiyorum. Bu bizim yeni kalıbımız. Böyle hamburger, tost gibi şeyler istendiğinde hemen anında taze taze yapılıyor. Bu kalıpların içerisinde şu ilk ve son kısma ekmek hamuru, orta kısma köfte ve diğer kısımlara da marul ve peynir gelecek.
Ay, iyice acıktım Ümit.
Şimdi bastırabiliriz. Sanırım oldu. Bakalım. Tatam.
Bu tarafı bitmek üzere.
Evet, hamburger ekmekleri de burada. En alta marul. Üstüne köfte. Peynirin güzelce eriyebilmesi için de köftenin üstüne de peynir. Artık kapatabiliriz. İşte hamburgerimiz hazır. Çok güzel görünüyor. Şimdi sıra smoothie'de.
Sevcan, diyorum ki saçımın önüne şöyle bir renk mi atsak? Tabii ki Lady Bug. Şöyle alayım. Elimde çok güzel pembe renkli ve doğal içerikli bir boya var. Ne dersin, yapalım mı? <gasps> Pembe rengi çok severim. Yapalım Sevcan.
C vitamini hem bağışıklığı güçlendirir hem de harika enerji verici bir vitamindir. O yüzden smoothie'mi de bol bol C vitamini içeren meyvelerden yapacağım. Limon, portakal ve çilek.
Üstün boya olmasın. Şöyle.
Şimdi meyvelerimizi mikserden geçirebiliriz. Tamamdır.
Bu boya yıkanmayan boya, birazcık dursun, sonra açacağız.
Evet, biraz taşırdım. Lady Bug, eğer boya için bekleyeceksen burada gelip yiyebilirsin hamburgerini. Smoothie'nin hazır.
Ay, nefis gözüküyorlar. Ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun. Eğer smoothie biterse biraz daha var, verebilirim.
Tamam. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun Lady Bug. Şimdi seni buraya alabilirim. Paketleri açalım. Tamam, geldim. Tamam. Çok beğendim. Sevcan, belli bir süre renkleri bu şekilde kullanacağım. Sonra yine gelirim. Bekliyorum. Kafe de çok güzeldi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bay bay. <laughs> Görüşürüz.
Hoşçakalın. Oh be, ilk gün çok iyi geçti.
Evet, gerçekten çok güzeldi.
Lady Bug geldi. Lady Bug başkalarına söylese.
Daha bir sürü kişi gelir.